Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Valorant oynayacağız. Görüyorsunuz. Bugün Valorant oynayayım dedim. Daha önce hiç Valorant oynamamıştım arkadaşlar. İlk kez oynuyorum. Şimdi hadi bakalım abi, başlıyoruz. Öncelikle burada başlıyoruz. Böyle bir maptayız. Şöyle gidelim bakalım. Bu arada arkadaşlar, Valorant videolarının devamı istiyorsanız videomu like atmayı unutmayın. Ben de sizin için Valorant videoları çekerim. Hadi bakalım, şu anda 9 saniyemiz kaldı. Bekliyoruz. Bakalım ilk eli kazanabilecek miyiz? Hadi bakalım. Umarım bunların yüzünden ölmem. Ama hadi bakayım. Dur şimdi şuraya duman atayım da oradan geliyorum sansınlar. Bir dakika, bir dakika. Ses duymaya çalışıyorum. Aha dur dur dur, ses duydum. Ses duydum, dur sus. Allah. Baba bak saklanmış. Lan vuramadım. Geber lan. Al işte ya. İlk elden kaybedilir mi arkadaş? Ulan be. Hadi bakayım. İlk elden kaybettik ama ilk elin günü olmaz. Hadi bakalım şimdi. Dur oğlum ya, üzerime ne zıplıyorsun? Evet hadi bakalım şimdi. Ben takımı takip edeceğim ya. Hadi oğlum, nereden gideceksiniz? Oğlum bunlar niye bekliyor ben anlamıyorum ya. Neyse dur. Gidelim hadi. Bakalım bu sefer kazanabilecek miyiz? Ha. Yes, işte bu. Vurdum. <laughs> İşte böyle vururlar adamı. Hadi bakayım. İlk kill'i ben aldım. Allah dur dur dur. Bekle dur dur, geliyor geliyor. Dur, sağdan geliyor. Allah. Oğlum bak yine kaybettik ya. Ulan ilk ellerdeyiz, kaybediyoruz ama ya. <laughs> Neyse, takımın tek yeni ben aldım. Bak bu da iyi bir başarı gerçekten. Evet yine aynı silahı alacağım ben. Çünkü param çok az. Kazansak zaten paramız az olmaz. Bunlar da silah seçiyor herhalde. Evet seçtiniz mi? Şu an iki kere kaybettik. Ama inşallah bu sefer kazanacağız. Hadi bakayım. Dur bir dakika. Şuraya duman açacağım, oradan geliyorum sansınlar. Bir dakika. Heh. Hadi bakayım, gidiyorum. Bekleyin gençler, geliyorum. Dur dur, adama dikkat et. Oğlum çık önümden. Uf, işte bu, vurdum. Yine ilk kere ben aldım. Ya oyun donuyor ama ya. Ya abi böyle bir şanssızlık olmaz ya. Oyun donuyorken ben nasıl oynayabilirim ki? Ya donma oyun, kendine gel. Alo. Ya lanet olsun ya, yine kaybettik bak. Oyun donuyor ama ya, benim ne suçum var? Başlayacağım böyle donma sorununa ama ya. Dur şimdi. Bu sefer zırh alamıyorum. Çok kötü ya. Zırhım yoksa ben bittim demektir. Ya bir donma be, bir donma. Allah Allah ya. Saçma sapan donma şeyler oluyor. Delireceğim ya. Dur dur. Aklıma iyi bir fikir geldi. Bakayım adam var mı? Dur la. Oğlum niye kimse yok burada la? Dur dur. Lan arkadan gelmişler.
Nasıl vuramadım ya? Ama bak. Bu oyunda da bir mermi sorunu var ha. Nereye sıkıyorum, nereye gidiyor? Bu mermi sorunu nedir acaba ya? Uy, yıl olmuş 2023. Hala bu saçma sapan sorunlarla mı uğraşacağız biz ya? Bak ben ne silah alacağım şimdi? Al işte. Başlarım böyle sorunlara ama ha. Dur şimdi. Dur dur, bu sefer bunu yapmayacağım. Geç. Dur dur, sessiz ol. Ses kasıyorum. Sessiz sedasız. Ya neden vuramıyorum bunu ya? Bu şey nasıl değiştiriliyor? Ha bak, bu nasıl değiştiriliyor ya? Allah Allah. Ben bunu nasıl değiştiriliyor bilmiyorum vallahi. Yani Valorant hiç oynamadım, o yüzden bilmiyorum. Bir dakika, buradan mı değiştiriliyor? Bir dakika şöyle. Şöyle yapayım. Ha böyle daha iyi oldu sanırım. Ulan yine zırh falan alamıyorum, iyi mi? Hayır, böyle daha iyi oldu sanırım. Hadi inşallah. Ha bak şimdi. Dur la dur, adam gelecek. Aha bak nasıl bildim. Yes, işte bu. Haha. Evet, çok iyi gidiyoruz kardeşim. Yalnız 38 canım kaldı. Aynen, Spike yerleştir kardeşim. Ben de şu adamları mahvedeyim. Dur lan dur, adam geldi. Nerede o? Nerede? İşte bu. Bunu da ben öldürdüm. Lan geldiler. Al işte ya. Üçlü üçlü geldiler lan. Kaybediyoruz ama ya. Böyle takım olur mu ya Allah aşkına? Bu arada videoyu ben gece çekiyorum, o yüzden çok fazla bağırmayacağım. Tamam, bu sefer zırh aldım. Şunları da alayım. Bunların ne işini çok bilmiyorum ama yine de aldım. Bak bu maçı bu sefer kazanalım da. Oğlum biz 4 kişiyiz, onlar 5 kişi. Bu nasıl oluyor ya? Uf, böyle kesin kaybederiz biz ha. İşimiz iyice zor. Dur dur dur. Bak şimdi şuraya atayım. Adam var. Çıkar lan kafayı. Nasıl vuramadım be? Yes, işte bu. Yine vurdum. Lan çık, öleceğim. Evet, 3 kişi kaldı. Evet, işte bu. <laughs> Çok iyi oynuyorum ya. Git. Ah bak bak bak, arkamdan geldi ya. Ölme ölme ölme. Ya ölme be kardeşim, ölme ya. Ulan bir kere bile mi kazanamayacağız biz bu maçı ya? Lan abi yeniliyoruz ama ya, böyle haksızlık olmaz ki. Şu an en çok kill ben aldım. İşte insan gitgide oynaya oynaya pro oluyor. Yine aynı şeyi yapacağım. Şuraya duman atacağım. Tamam, attım. Geliyorum lan, hazır ol enayi.
Ye. Evet, onu aldık. Şimdi şu ikincisini de vuralım. Lan bomba attı. Çıkar kafayı, çıkar. Lan kör oldu, göremiyorum. Bak bak bak. <laughs> Ya yine kaybettik ya. Sürekli kaybediyoruz ama. Of. Teslim olmayacağım. Hayır, teslim olmayacağım. Hayır. Şu an en çok kill ben aldım. Lan ne oldu? E bitti mi? Ya ne teslim oldunuz ya? Sap mısınız oğlum siz? Neyse ya, ne yapalım. O zaman arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Gördüğünüz gibi Valorant oynadık sizlerle. Gerçekten eğlenceliydi. En çok kill ben aldım. Bir dahaki inşallah çok daha iyi oynayacağımıza eminim. Bu videomuz da bu kadar da. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Bay bay.